Bloomberg H T nokta com tarafından hazırlanan sabah bültenine hoş geldiniz. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump'la bir araya geldi. Trump, Erdoğan'la görüşmesinin çok iyi geçtiğinin altını çizerek birçok konuda yaptıkları görüşmede mesafe kat ettiklerini belirtti. İletişim Başkanı Duran da yaptığı açıklamada savunma sanayisinden ticarete, enerjiden bölgesel ve küresel sorunlara kadar çok sayıda konunun ele alındığını ifade etti. Hazine ve Maliye Bakanı Şimşek sektörel enflasyon beklentilerini değerlendirdi. Beklentilerdeki iyileşme, mali disiplin ve yapısal reformlar dezenflasyon sürecini desteklemeyi sürdürüyor dedi. Trump markalı ve patentli ilaçlara yüzde yüz gümrük vergisi getirileceğini duyurdu. Trump ayrıca banyo ve mutfak dolaplarına yüzde elli, döşemeli mobilyalara yüzde otuz, tırlara yüzde yirmi beş tarifi açıkladı. TikTok'un Amerika faaliyetlerini sürdürmesi için başkanlık kararnamesi imzaladı. Başkan yardımcısı J D Vance TikTok için on dört milyar dolarlık işlem ifadesini kullandı. Kansas City Fed Başkanı Schmidt acil faiz indirimine gerek görmezken Dallas Fed Başkanı Logan federal fonlama oranının hedef olmaktan çıkarılmasını önerdi. Amerikan borsa endeksleri dün düştü. Bu sabah açıklanan verilere göre Tokyo enflasyonu tahminlerin altında. Topix rekor kırdı, kalan Asya borsaları satışta. Amerikan vadeliler yatay ekside. Parite bir on altı yetmiş beş, dolar T L kırk bir elli altı, euro T L kırk sekiz elli dokuz, spot altın üç bin yedi yüz kırk beş dolarda. Brent petrol altmış dokuz buçuk dolar, C D S iki yüz altmış baz puan. Bugün piyasanın odağında Fed'in takip ettiği enflasyon göstergesi çekirdek P C E olacak. Kişisel gelir ve harcamalarla Michigan Üniversitesi Tüketici Güven Endeksi ajandada. Ayrıca Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde konuşacak.